Eğitime mühendislik projesi gözüyle bakmak ne anlama geliyor? Hayatımızdan da örnekler vererek bunu anlatır mısınız?
Tabii birazdan kendimden bahsederim ama şöyle özetleyeyim. Aslında eğitim bireysel olmalı bana göre. Tabii ki bazı anlatımları öğrencileri bir araya getirerek yapmak lazım. Bazı çalışmaları bir arada yürütmek lazım. Tamam. Fakat ne olursa olsun öğrenciyi birey olarak değerlendirmek ve birey olarak onun artı yönlerini, eksi yönlerini veya bir konuda varsa gelişmesi gereken bir durumu, bunun dozunu doğru saptayıp her doza göre farklı bir çözüm yöntemi uygulamak gerekli diye düşünüyorum. İşte bu noktada mühendislik projesi gözüyle eğitime bakmak devreye giriyor. Çünkü bir mühendislik çalışmasında öncelikle bir hedef belirlenir, geliştirilmesi gereken nokta belirlenir ve bunun için neler yapılması gerektiği planlanır. Tabii ki bu planın hayata geçirilecek bir plan olması gerekir. Mümkün olduğu kadar optimum ama en iyi sonucu çıkartabilecek şekilde bir yol haritası çizilir ve harekete geçilir. Uygulamaya geçmemiş hiçbir proje fayda sağlayan bir mühendislik projesi değildir. Biraz önce bahsettiğim gibi bir öğrencinin eksiğini belirleyip elimizdeki bilgi ve tecrübeyi o öğrencinin sorununu çözmek üzere kullanırsak, bunun için bir yol haritası belirlersek, mümkün olan en kaliteli sonuca ulaşmak için en verimli şekilde zamanı kullanırsak ve ilerleme aşamalarında öğrencinin gidişatını doğru tekniklerle ölçebilirsek, ilerleyişinden emin olabilirsek ve başta koymuş olduğumuz hedefe bir süre içerisinde ulaşabilirsek bu mühendislik projesi gözüyle elde edilen bir sonuç olacaktır. Avantajı analitik bakış açısından faydalanmak, ölçümleyebilmek, zamanı doğru kullanmak için doğru yolda olup olmadığımızın kontrolünü yapabilmek, sonuca ulaşmak ve elde ettiğimiz sonucun devamlılığını sağlamak. Bu mühendislik bakış açısıyla olabiliyor. Peki mühendisliğin benimle ne ilgisi var? Kısaca bundan bahsedeyim. Aslında ben iki bölüm bitirdim. Birisi elektrik mühendisi, birisi matematik. İş hayatımın ilk 13 yılında gündüzleri Türkiye'nin ve Almanya'nın önde gelen teknoloji şirketlerinde mühendislik çalışmaları yaparak, akşamları ve hafta sonları da matematik özel ders vererek geçirdim. İlk andan itibaren öğrencilerimin yönlendirilmesi konusunda ciddi hevesim vardı. Bununla ilgili online bazı eğitimler de almıştım. Bu ilk 13 yılda enerji santrallerinin yapımında montaj, bakım, arıza çalışmalarında bulundum. Ekipler yönettim. Çok büyük problemleri proje bazlı nasıl çözebileceğimizi öğrenip büyük projeler oluşturarak sonuca ulaştırabildim. Ve bunu ister istemez zaten devam ediyor olan öğrencilerimin eğitim çalışmalarında entegre ettim. O aşamalarda bir noktadan sonra eğitim teknikleriyle ilgili Finlandiya'da bir yüksek lisans aldım ve tamamen eğitime yöneldim. Uzun yıllardır da sadece eğitim tarafındayım. Tamam ama eğitimin içerisinde her bir öğrencinin bireysel gelişimine odaklı hareket etmeye çalıştığım için biraz önce bahsettiğim gibi her bir vakayı bir mühendislik projesiymiş gibi ilerleterek sonuca ulaştırmaya çalışıyorum diyebilirim. Hadi gelin sözü geçmişken mühendislikten birazcık bahsedelim. Mühendislik aslında insanoğlunu ileri taşıyan en yegane meslek dalıdır. Doğru kullanıldığı zaman diyebilirim arkadaşlar. Belli bir dönem mühendislik yaptığınız zaman gerçekten proje geliştirme çalışmalarında bulunduğunuz zaman ama mevcut olan bir çalışmayı yürütüyor olarak devam etmekten bahsetmiyorum. Ülkemizde bu durum ciddi düzeyde söz konusu. Bir şeyleri geliştirme odaklı hareket ettiğiniz zaman hayatınız da değişiyor. Kendi hayatınızın içerisinde de her şeyi sürekli geliştirme odaklı oluyorsunuz arkadaşlar. Bunun ötesinde bazen öyle projeler yaparsanız ki gerçekten insanoğluna çok ciddi fayda sağlarsınız. Bu yönde hevesi olan öğrencilere mühendislik tarafına yönelmelerini öneririm. Fakat unutulmaması gereken bir nokta şu ki Mühendis olacaksanız gerçek manada bir şeyleri geliştirecek enerjinizin olması lazım. Öncelikle ısrarla bilginizi ve tecrübenizi geliştirmenizi gerektiğini biliyor olmanız lazım. Yoksa sürekli aynı şeyleri yaparak, gününüzü sürekli aynı şeyleri geçirerek ilerlediğinizde mühendislik unvanına sahip dahi olsanız gerçek manada mühendislik yapmış olmazsınız arkadaşlar. Meslek seçimi aşamasında bu noktaya dikkat etmenizi öneririm. Ayrıca mesleklerle ilgili paylaşımlar yapacağız zaten. Görüşmek üzere.